Bir insan ne zaman tehlikeli olur? Elinde bir silah olduğunda mı? Öfkeli olduğu zaman mı? Yoksa bir fikri savunduğunda mı? Bu videoda size sadece bir oyun karakterinin hikayesini anlatmayacağım. Size sistemin dışladığı, bastırdığı ve sonunda adalet duygusuyla isyan eden bir bireyin direnişini anlatacağım. Bu video Sylas'ın hikayesi ve direnişin felsefesi hakkında olacak.
Ayaklanın kardeşlerim, hepimizi asamazlar.
İzleyicilerimin birçoğu bu kanala abone değil. Bu durumu toparlamak adına minik bir hatırlatma yapmak istedim. Demasya, dışarıdan bakıldığında görkemli sularla çevrili, düzenin ve adaletin hüküm sürdüğü bir krallık gibi görünür. Ama bu düzenin ardında bastırılmış gerçekler ve susturulmuş insanlar vardır. İşte Sylas'ın hikayesi tam da bu görünüşle gerçek arasındaki uçurumda başlar. Sylas, Demacia'nın kenar mahallelerinde doğan fakir bir çocuktu. Ama onu diğerlerinden ayıran bir özelliği vardı. Büyüyü hissedebiliyordu. Demacia'da büyü yasaktı. Hatta doğal düzene aykırı bir tehdit olarak görülüyordu. Sylas'ın yapabildiği tek şey büyüyü hissetmek değildi. Aynı zamanda başkalarının büyüsünü kendi bedenine çekebiliyor ve kontrol edebiliyordu. Bu yetenek onu hem eşsiz hem de tehlikeli yapıyordu. Ailesi bu yeteneği saklamaya çalıştı. Ancak Sylas'ın büyüyü fark etme gücü çok geçmeden büyü avcılarının dikkatini çekti. Onlar bu yeteneği bir tehdit olarak görmek yerine sistemin çıkarına kullanmak istedi. Sylas daha çocukken başka büyü kullanıcılarını tespit edebilmesi için işe alındı. Onu düzenin bir aracı haline getirdiler. Fakat küçük yaşta başka büyücülere ihanet etmek Sylas'ın içinde derin bir vicdan çatlağı yarattı. Bir gün büyü taşıyan fakir bir kadını savunduğu için suçlu ilan edildi. Çünkü Demacia'nın adaleti gerçeği değil, kurallarını savunuyordu. İşte o gün Sylas için her şey değişti. Zindana atıldı, unutulmaya terk edildi. Yıllar geçti. Demacia'nın parlak taşlarının altındaki karanlıkla baş başa kaldı. Zincirlerle kelepçelendi. Ama zamanla o zincirler yalnızca onu hapsetmedi. Onu dönüştürdü. Hapiste geçirdiği yıllar boyunca Sylas düşünmeye, gözlemlemeye ve plan yapmaya devam etti. İçeride yalnız değildi. Büyü yetenekleri yüzünden susturulmuş, bastırılmış daha birçok kişi vardı. Onlarla bağ kurdu. Bir fikir inşa etti. O artık sadece Sylas değildi. Bir direnişin başlangıcıydı. Bir gün Lux adında soylu bir genç kız zindana indi. Lux da bir büyücüydü ama bunu saklıyordu. Sylas onun sayesinde tekrar büyü gücünü hissetti ve o gücü kullanarak zincirlerini kırdı. Hapisten kaçtı ama sadece kaçmakla kalmadı. Demacia'ya savaş açtı. Zincirleri artık bir pranga değil bir silahtı. Onları adaletsizlikle savaşmak için kullanıyordu. Demacia'nın kendi silahını kendi düzenine karşı çeviriyordu. Sylas kaçışının ardından kendisi gibi dışlanan büyücülerle birlikte hareket etmeye başladı. Onlara bir umut, bir hedef sundu. Sadece bireysel bir intikam değil, sistemin temeline karşı bir başkaldırıydı onunki.
Ona göre Demasya yalnızca büyücülere değil, farklı olana karşı da zalimdi ve bu düzen değişmeliydi. Bugün Sylas hala birçok kişi için bir tehdit ama bazıları içinse bir kurtarıcı. Kimine göre kaosun sebebi, kimine göre özgürlüğün sembolü. O, Demacia'daki büyüye karşı korku ve ayrımcılığı sorgular ve toplumun tabularını reddederek kendi güç ve haklarını arar. Her birey kendi yaşamını özgürce sürdürme hakkına sahiptir ve bu devletin ve otoriter güçlerin dayattığı sınırlar dışında olmalıdır. Sylas, özgürlüğün yalnızca kendisi için değil, toplumun tüm bireyleri için geçerli olmasını ister. Bu bakış açısı V for Vendetta filmindeki V karakterinin felsefesiyle de benzerlik gösterir. V, hükümetin halkı baskı altında tutmasına karşı çıkar ve halk hükümetten korkmamalıdır, hükümet halktan korkmalıdır der. Sylas ise tıpkı V gibi halktan çalınan özgürlüğün ve haksız güç kullanımlarının karşısında bir isyan başlatır. O, toplumun eşit ve özgür olabilmesi için bu güç yapılarının yıkılması gerektiğine inanır. Sylas her ne kadar kurgusal bir karakter olsa da diktatör rejimler maalesef kurgusal değil. Geçmişte ve gelecekte bu baskıcı yönetimlerin altında özgürlüğünü tam anlamıyla yaşayamayan binlerce insan oldu ve olacaktı. Konunun temeline inmek adına diktatör rejimlerin nasıl ve neden ortaya çıktığını anlatmak istiyorum. En önemli sebeplerinden biri insanların yaşamış olduğu güç istenci tabii ki. Bazı insanlar, özellikle travmatik geçmişe ya da narsistik eğilimlere sahip olanlar kontrol etme ve itaat görme arzusuyla hareket eder. Bu güç arzusu uygun şartlar oluştuğunda diktatörlüğe evrilebilir. Ne demişler? Güç yozlaştırır, mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Tabi bazen diktatörlerin diktatör olarak kalmasını sağlayan diğer bir etken halkın ta kendisidir. Toplumlar kriz dönemlerinde kendi kararlarını vermektense güçlü bir lidere teslim olmayı tercih edebilir. Bu bir çeşit psikolojik güvenlik arayışıdır. Bu ihtiyaç demokrasiden maalesef sapmaya neden olur. Çünkü demokrasi korku ile değil, akıl ile var olması gereken bir kavramdır. Eleştirel düşünce kabiliyeti gelişmemiş toplumlar lidere sorgusuz itaati kolayca benimseyebilir. Halk liderin her yaptığı doğrudur düşüncesine kapıldığında diktatörlük yeşerir. Diğer bir etken de yetersiz eğitim düzeyidir. Eğer eğitim sisteminde çoğu zaman itaat, ezber ve sınav başarısı ön planda tutulursa toplumdaki kişiler sorgulayıcı değil, biat etmeye meyilli bireyler haline gelir. Özellikle hükümetlerin medya organlarına olan baskısı ve kontrolü hali hazırda eleştirel düşünce yeteneğini kaybeden toplumların algısını iyice bozar. Bu durumda otoritenin gücü artar ve demokrasi tam anlamıyla varlık gösteremez. Tüm bunların sonucunda gücü elinde bulunduran hükümetin kendi halkına karşı sürekli potansiyel bir tehdit gibi davranması kaçınılmaz olur. Ki bu da beraberinde halkın hükümete karşı hissettiği korku duygusunu fazlasıyla arttırır.
Bunun sonucunda iktidarlar otoriteyi güçlendirirken halkın iradesini yok eder. Fark etmiş olacağınız gibi var olan nedenler bir kısır döngü gibi birbirini destekliyor ve rejimin baskısını sağlamlaştırıyor. Sonuç olarak karşımızda sarsılmaz gibi görünen bir iktidar ve korkusundan konuşamayan veya farkında olmadan manipüle edilmiş bir halk beliriyor. Tüm bu olanlardan kurtulmak için yapılması gereken yegane şey gücün halkta olduğunu toplumun hatırlaması ve kendi iradelerini tekrar mantıklı bir biçimde yaşatması aslında. Bunun için de ciddi bir aydınlanma süreci gerekiyor. Eleştirel düşünceyi yaşatmak ve durumun vehametini bilmeyen kitleleri aydınlatmak oldukça elzem. Çünkü devletin eğitim kurumlarını ve konvansiyonel medyayı kontrol eden bir hükümet varken eğitim sisteminde veya televizyonda çözüm aramak diktatör bir rejimde makul olmayacaktır. Bu aydınlanma süreci bağımsız, tarafsız medya içerisinde üretilen kaynaklardan, haberlerden ve paylaşılan bilgilerden faydalanmakla başlayabilir. Bu süreç kolektif olduğu kadar bireysel bir gelişim süreci olmalıdır. Ülkesinde işlerin ters gittiğini düşünen her birey mutlaka okumalı ve yaşanan durumlar hakkında tarafsız bilgiye ulaşmaya çalışmalıdır. Özellikle bu bireysel çaba toplumsal bir dönüşümün çok önemli bir ayağı olacaktır. Herkes siyasette ilgilenmek zorunda değil. İnsanlar tabii ki apolitik olabilir. Fakat içerisinde bulunduğu durumdan birazcık bile rahatsızsa ve dışsal koşullar sebebiyle hayatından memnun değilse kesinlikle bunun sebebini bulmalı ve bunu değiştirmek konusunda kendine düşen görevi yapmalıdır. Aksi halde apolitik kisvesi altında iktidarın hiç zorlanmadan zincirlediği bir insana dönüşür. Videoda bahsettiğim gibi V veya Sylas gibi karakterler tamamen kurgusal ve gerçek değiller. Olmalarına da gerek yok zaten. Diktatörlük karşısında ezilen toplumun ilacı ne büyü gücüyle krallığına savaş açan bir karakter ne de anarşizmi yaşatmaya çalışan maskeli bir suikastçı. Rejim karşısında ezilen halkın tek ihtiyacı bilginin ışığında aydınlanıp kendi kabuğunu kırması ve iradesini tekrar eline alması. Evet dostlar, ben burada videoyu sonlandırıyorum. Söylemek istediğim birçok şeyi söyledim. Umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir. Konuya ilişkin görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Bir gün tüm toplumların adalet çatısı altında özgür olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.